Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlerle yine Anonymous Hunting Simulator oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyundaki amacımız arkadaşlar buradaki maskeleri toplayıp seviye ya da level atlamak ve yani mesela işte diyelim bir konum var, konuma işte konumları aktif hale getirip mesela bu maskeleri falan toplayacağız, ondan sonra level atlayacağız falan. Oyun bu şekilde yani. Amacımız bu. Evet, direktman şöyle başlatalım. Neymiş bu? İlk başta bu haritalar var. Evet, şuradan başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yani bildiğin şu silah ananı aradan. Oha, ödüm koptu, bir dakika amca. Amca bir salise. Amca biz gebereceğiz bunları yapmadan. Adamlar bizi öldürecek iki dakika. Amca bizi dışarı çıkarmayacak belli ki. Ben bir şey diyeyim mi? Amacımız sadece maskeleri toplayıp level atlamak ama şunları bir hemen hızlıca toplayalım. Ananı arada geliyor. Allah patladı lan. Oğlum bunlar patlıyormuş ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar <laughs> çok garip geliyor. Ananı aradan. Eyvah, ananı aradan. Oğlum. Manyak geliyor. Manyak geliyor, manyak. Allah kahretsin. Oğlum. Ben bir şey diyeyim mi? Maske nerede var? Şu kapıda, ağaçta var. Şurada bir pompalı var da. Evladım sıksana. Mermi yok ki, nereye sıksın evladım? Karakter mermi yok. Nereye sıksın yani? Abi mermi yok mu? <laughs> Neden mermi yok? Neden? Abi ben bir şey diyeyim mi? Maskeler nerede var acaba ya? Şurada. Allah kahretsin. Oğlum bunlar patlıyor ya arkadaşlar. Bunlar patlıyormuş. Eyvah. Ya işte bir şekilde arkadaşlar böyle maskeleri toplayıp level atlamak lazım. Konum, mesela konum var. Konumu bulup maske toplayıp level atlayacağız bunu. İki tane maske topladım da öleceğim şimdi. Eyvah. Allah. Oğlum. Allah Allah Allah'a emanetiz. Belli. Allah kahretsin. Oğlum bu ne? La oğlum öleceğim lan, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Mermim yok, mermim. Mermi aldırtmıyorlar. Allah. Oğlum gebereceğim şimdi burada. Yandık yandık. Patlayan patlayan. Oğlum bu ne? Arkadaşlar galiba mermi falan alamayacağız belli. Allah kahretsin. Patlayacak patlayacak Allah. Abi tamam patladın, sen de patla, hepiniz patlayın abi. Gelen gelen patlıyor zaten. Başka bir şey yaptığı yok. Abicim neye basacağız? Neyle şey edeceğiz anlamadım ki. Anasını. Abi gözümü H ile iyileştiriyormuşuz. Lan şu mermiyi değiştir. Yoksa patlayacağız burada. Oğlum geliyor lan. Ana eyvah.
Şurada bir şey var. Allah kahretsin. Arkadaşlar çok enteresan bir oyunda karşı karşıyayız ama umarım maske toplayabiliriz ama maskeleri nasıl toplayacağız haritam yok. Şu an mermileri boşa sıkmamam lazım ki. Oğlum bunda hiçbir şey gözükmüyor ki, bu ne? Oğlum bu nasıl bir nişan alma şekli? Gözünü seveyim ya. Allah için bir oyun yapmışsınız, iyi değil ya. Şunu alabiliyoruz. Alamıyoruz mu? Ne olur alayım ya, ne olur. Allahu Ekber. Oğlum. X'le ne oluyor lan X'le? X'le ne yapıyor bu? Şurada maske var, bir dakika. Birader geliyorlar. Ananı. Allahu Ekber, sıkışmaya başladım. <laughs> Oğlum bu ne? Allah kahretsin. Lan geliyor. Ama yeter ama. Abi bu nasıl bir nişan almaktır ya? Ben şunu bir alayım. <clears throat> Ananı avradını, patlayacak. Allah kaç kaç kaç. Oğlum bu ne? Valla ben bir şey diyeyim mi? Bayağı sıkıntılı. Biri daha buraya doğru geliyor ya. Patlayacak. Allah! Oğlum. Ya bu silahla vurulmuyor ki birader. Diğer silah mermi yok mu? Ay, mermisi de yok, yandık. Birisi daha geliyor. Oğlum bu ne, kaç kişi geliyor ya? Tövbe tövbe. Daha bir gidin lo. Bunlar patlıyor oğlum, su fışkırıyor lan, ne oluyor? Daha bak geliyor. Çıkamıyor mu lan buraya? Allah, yandık. Benim acil mermi bulmam lazım. Yandık. Oğlum mermi yok mu oğlum? Evladım mermi lazım. Ha, yandık. Neye mermi aldım bilmiyorum şu an. Oğlum bu ne ya? Allah. Allah kahretsin, patladı. <clears throat> Abi bu nasıl bir oyundur ya? Allah için ya. Lan oğlum neye mermi alıyorsun? Şu diğer silah mermi alacağım. Gözünü seveyim, bu ne? Oğlum mermi yok mu lan, bu ne? Oğlum mermi yok mu lan? <clears throat> Ha, daha da geliyorlar. Yandık. Ben bir şey diyeyim mi? Yandık yandık. Geliyorlar. Allahu Ekber. Yine geliyor. Maske var. Oğlum sıkı bir de top top ses gelmiş lan, bu ne? Ana yandık. Oğlum sıkı bir de tuvalet geliyor lan, bu ne? Baksana da şuna. Sıkı bideler geliyor. Allah geliyor geliyor. Oğlum öleceğim. Ananı aradır, patlayacak bu. Oo çok kötü. Bir maske daha buldum, hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak. Yani bir maske daha bulduk. Kaç tane maske buldum? 5 tane maske mi oldu? Şaka mı bu? Aa bir tane daha maske buldum. Geliyor. Ananam anam anam patladı. Oğlum benim mermi de bulmam lazım ya. Bu ne lan? <clears throat> Buna mı? Abi gelen patlıyor, giden patlıyor. Bu ne? Ben gebereceğim burada. Şaka mı bu?
Ona ne oldu? Oğlum o ne lan, ben de bir yan üstüne gidiyordum ha. 6 tane maske oldu, öleceğim şimdi. Allah. Oğlum bu ne? Öleceğim şimdi. 7 maske. Arkadaşlar 7 maske. Birkaç tane toplarsak. 8 maske. Allahu Ekber. Bakalım ölmeden başarabileceğiz mi bilmiyorum. 9 maske. Son maske kaldı ama ölebiliriz. <clears throat> Oğlum son maskeyi de alamazsam yandım. Geberebiliriz. Ve 10 maske. Oh be. O ne lan, ne oluyor? Bu ne? Nereye gidiyoruz lan, bu ne böyle? Ona ne oldu, o ne? Lan o neydi lan? Abicim bir dakika, bu ne? <gasps> Allah oğlum. Ya ama ben nasıl kaçacağım, şaka mı bu? Ben bir şey diyeyim, koşmam gerekiyor ama. Güm diye bir şey çıkabilir. Yan tarafa doğru. Allah. Ya ama. Ya ben bir şey diyeyim, bayağı sıkıntı ya. Durmamak lazım derken patladı. Oğlum ben nasıl kaçacağım burayı? Şaka mı bu? Abi bu ne? Burada da bir silah topladı, ben anlamadım ki. Ama arkadaşlar bayağı öleceğiz ya. Bayağı öleceğiz belli. Ama ben nasıl toplayacağım? Güm diye patlıyor bu. O nasıl olacak? Allah! Oğlum aman patlıyor bu. O nasıl? Patlamadan sıyrılacağız mı? Yoksa silah mı alacağız? Anlamadım ki. Oğlum silahım yok ki benim. Patladı ama, patladı ama. Patladı. Ben biliyorum patladı. Bak ölüp ölüp baştan başlıyoruz. Ya gerçekten bu sıkıcı olmuş ha. Bu hiç iyi değil bak. Abi ben durunca mı patlıyor? Ben anlamadım. <clears throat> Durunca mı patlıyor? Ben onu çözemedim. Hani durunca patlıyorsa ya da ben koşunca mı patlıyor? Ben anlamadım ki. Ne yapacağız ki? Arkadaşlar biz ne yapacağız burada? Hadi arkadan bunlar geliyor. Hani kapısı açık. Abi kapısı açık olan yok mu ya? Ben anlamadım ki. Abi sürekli ölüp ölüp durmak var ya. Bayağı insanı bıkacak ya. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi hani burada durmamak lazım. Durunca bir şeyler patlıyor. Hani yerde de bizi hani alıkoymuşlar bizi ve <clears throat> bizim koşmamıza engel oluyorlar. Şimdi bak, burada durmamak lazım.
Yani direkt ben böyle koşacaksınız arkadaşlar. Bak şu şekil. Yani bak durduk, şu an patlayacağız birazdan. Bak. Yerde bak gördünüz değil mi? Durmamak lazım. Durmamak lazım ama duruyorsun. Yerde ne var biliyor musun? Yerde kağıt var. Yerde böyle taş koymuşlar ki sen durasın diye. Sen patlayasın, geberesin diye. Bak durduğun an duruş önemli. Duruş önemli. Duruş. Gidiş değil. Yani burada patlayacaksın ya. Takılıyor ayak. Takılıyor. Yani burada durunca patlıyor abi. Durunca patlıyor. Durunca patlıyor. Evet arkadaşlar, en sonunda <clears throat> bir yere vardım. Hani video dışındayken ben kendimi bayağı zorladım, geçeceğim dedim ve sonunda bir yere vardık ama umarım geçmişizdir. Devam ediyoruz, hadi bakalım. Şuradan hemen hızlıca devam edelim bir şey patlamadan. Bakalım burada ne olacak, nereye koşacağız bilmiyorum. Ne oldu şimdi? <clears throat> Ha, thank you for playing diyor. Oyun böyleymiş arkadaşlar. Ya şimdi ben o öldüğüm yerleri göstermek istemedim çünkü siz sıkılacaksınız, orasını biliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Oyun da böyleydi. Çünkü sadece 10 tane maske toplayacaktık ve ben ölmeden bir şekilde maskeyi topladım ve sonu da zaten bitti. Yani amacımız öldürmek olsaydı öldürürdük ama ben maskeleri topladım ve o levelde açtık. Ve son yerde de bayağı bir öldüğüm için, çünkü bizi yavaşlatmaya çalıştılar ama ben video dışında hani siz sıkılmayın diye ben direkt geçtim falan. O yüzden neyse arkadaşlar, ben fazla uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki oyunlarda veya videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.